Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çekeceğimiz bir video olan, Yaren'in de çok istediği bir video olan Kardeşim ne isterse o olur videosunu çekiyoruz. Ve şimdi beraber ilk önce o ne isterse onu yapacağız. Soruyorum. Yaren'cim ilk önce ne yapmak istersin?
Ee, Temmerworld'a gitmek istiyorum.
Hadi o zaman gidelim. Hadi koş bakalım kapıya. Bakalım bizi neler bekliyor. Makyajımı yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar şimdi biz Yaren'in istediği yere gitmek için hazırlandık ve yola çıktık. Bakın bakalım makyajım nasıl oldu. Yaren'e de sadece allık sürdük ve iki fıs parfümden sıktık. Bak bakalım kameraya. Nasıl olmuş? Hadi görüşürüz orada.
Kurtaralım biz bizi bize bizden fayda var. Zorlayalım en iyisi, savaş dövüş bunlar hep bize zarar. Beni yine alev alsın dudağım öperken seni, seni.
Arkadaşlar şimdi geldik. Ve bakalım ilk önce nereye gireceğiz. Size haber edeceğim.
Pilates'e girmek istiyorum.
Hadi o zaman girelim. Ne istiyorsun?
Toplu.
Ne istiyorsun?
Dur. Ee, bir tane maske, bir tane de şöyle de- değişik bir şey arıyorum.
Başka? Makyaj gibi mi? Yoksa...
Makyaj gibi evet.
Hadi bakalım bulalım.
Bir tane şu maskeden
Evet, festival.
festival, ben bunu çok seviyorum. Seviyorum.
Başka ne alacaksın?
Bir tane de parfüm alacağım. Parfüm.
Parfüm seç bakalım.
Şunların kutusuna bakacağım. Parfüm bunlar.
Sen?
Gloss. Bir gloss.
Tamam, seç.
Bu ikisini istiyorum.
Hadi gel kasaya gidelim.
Bir tane böyle lip gloss.
Maskeni de koy bakalım. Hadi gidelim.
Maske koyulmuyor.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi iki içe Starbucks'a gidiyoruz. İki içecek, bir tane kek al. Bir tane tatlı alacağız.
Evet arkadaşlar, öyle diyorsa öyledir. Hadi o zaman gidelim. Yaren, dönme dolaba binelim mi?
Hayır, ben korkarım ya.
Yapacak bir şey yok artık bugün Yaren ne isterse o oluyor. Starbucks'a devam.
Ne alacağım?
Bir şeyler alacağım işte.
Tamam hadi bakalım. İşte anne bak, benim dediğim buydu.
Yani. Aa çok güzel. Ben bundan alacağım işte. Az önce tamam. Bunu alalım.
Tamam anneye götürelim. Anne bunu da alıyoruz.
Kurtaralım biz bizi bize bizden fayda var. Zorlayalım en iyisi, savaş dövüş bunlar hep bize zarar. Beni yine alev alsın dudağım öperken seni, seni.
Rossmann üyeliğiniz varsa alayım. E, indirimsiz geçelim ürünler.
Dur şu var şu var.
Sizin var mıydı acaba Rossmann kart üyeliğiniz?
Şunu ödedik mi? Pardon bunu ödedik mi?
Onu ödedik.
Aşkım ben ödedim mi onu?
Ben Starbucks'ta açacağım. Ay şurada bir kapılar falan filan var.
Poşet ister misiniz?
Yaren bu gel bunları poşete doldur.
bin kırk sekiz lira elli kuruş.
Bir tane poşet aldık.
Çakmak satılıyor mu burada acaba?
Arkadaşlar biz şimdi Starbucks'a giderken yolun üzerinde Rossmann'ı gördü Yaren ve oraya girmek istedi. Onu da şey yaptık. Oraya da girdik. Onun istediklerini aldık. Birazdan Starbucks'ta göstereceğiz ne aldıklarımızı. Şimdi Starbucks'a doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım.
Starbucks'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Starbucks'a doğru ilerliyoruz.
Bakın arkadaşlar orada Starbucks.
Evet.
Bilmiyorum gördünüz mü? Yakınlaştırayım.
Hadi diğer taraftan geçeceğiz.
Buradan geçiyoruz.
Ortalaması
Koşuyoruz. Koş.
Evet,
Çok güzel bir yer bence. Ben çok beğeniyorum burayı. Güzelliğine bakın. Çilekli donut alalım.
Hayır çikolatalı.
Yapacak bir şey yok artık. Ne isterse o. Arkadaşlar şimdi karar verdik. Ben çikolatalı yiyorum. Yaren pardon Yaren çikolatalı yiyor. Ben çilekli yiyorum. İçecekleri de şimdi seçeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Siparişlerimiz de geldi. Oturuyoruz. Şimdi size Rossmann'dan aldıklarımızı göstereceğiz. Yaren bunu çok istemişti. Bende de vardı. Hello Kitty'li Hacı Yatmaz aldık. Yaren'e aldıklarımızı gösteriyorum. Böyle çilekli bir sünger. Anneme bir kuru şampuan ve bana da bu şeyden aldık. Sonrasında bu kadar arkadaşlar aldıklarımız. Sonrasında onlar annemin. Şimdi bunları yiyeceğiz ve daha sonra Yaren'in istediği başka bir şey yapacağız. Ben donut'u beğendim.
Ha, çok kötü.
Niye seviyorlar bunu?
Mükemmel mükemmel.
Ben de severim güzelim. Bilmiyorum, ben beğenmedim. Bak yani tadına. Ne bileyim, beni cezbetmedi yani. Normal.
Bunun başkaları da varmış Tuba.
Hmm, ya da çilekli güzel değil.
Bak.
Evet.
Çok az koparabilir miyim? Koparabilir miyim?
Tabii ki.
Strawberry içecek aldık.
Oo hayret tabii ki.
O çikolatalı donut aldı.
Kadarcık aldım bak.
Ben çilekli aldım. Şimdi Yaren birbirimizin tadına bakalım mı?
Bu daha güzel.
Tamam.
Yarınki daha güzel. Niye çilekli seçtim ki bence?
He. Ben çilekli seviyorum. Az ver benimkinde.
Zaten ben şunları alacağımızı bilseydim bunları asla almazdım.
Bu da güzel. Donut'um bitti.
Parıl parıl öyle değil.
Halam.
Arkadaşlar şimdi de Atlı Karınca'ya gidiyormuşuz.
Miniso'ya gideceğiz sonra tüm kızlar için vergi var.
Arkadan anlatıyor. Mall of İstanbul yemek filan bir şeyler anlatıyor.
Victoria's Secret'e gideceğiz.
Ama şu an Atlı Karınca'ya gidiyormuşuz. Arkadaşlar şimdi bindik biz kraliyet koltuğuna oturduk. Bitti arkadaşlar, iniyoruz. Nasıldı? Güzeldi değil mi? Hadi o zaman inelim. Evet tekrar merhaba. Şimdi Yaren A V M'ye gelip yemek yemek istedi. Biz de A V M'ye geldik. Şimdi yemek katına çıkıyoruz. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Şimdi çok uzakta açan, gün gelince solan en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama yakmıyor değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Ne olur desen de bir.
Yok vardı burada karton.
Arkadaşlar şimdi bir tuvalete gittik, ellerimizi yıkadık. Ben glossumu, balmımı yeniledim, tazeledim.
Bir de burası adam akıllı sakindir herhalde, böyle değil.
Şimdi geldik, siparişleri veriyoruz. Çilekli limonatamız geldi. Tadına bakıyorum. Ben ilk defa deneyeceğim.
Evet, burada böyle bir şey var.
Oha çok güzelmiş.
Aram bir yıl.
Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım ben Seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzum ne?
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi eve geldik ve bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bu arada tırnaklarımın yarısı gitti bugün. Yemekte oyun oynuyorduk. Neyse arkadaşlar, sizi çok çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.